Son dönemde başlayan ara eleman sorunu hizmet sektörü hariç üretim yapılan her alanda, inşaattan otomotiv ve sanayiye kadar birçok sektörde artık bırakın ustayı, çırak bulmak bile çok zor. İşte bu durum iş hayatında köklü bir değişimi beraberinde getirdi. Artık mavi yakalılar beyaz yakalılardan daha fazla kazanıyor.
Ben şanslıyım, bir tane çırağım var. Çoğu dükkanın çırağı yok.
Yılların oto tamircisi Yüksel Usta şimdiye kadar onlarca çırağı oldu. Bir kısmı dükkan bile açtı. Ama şimdi
Benden sonra eğer devam etmek isterse anahtarını vereceğim, ceketimi alıp çıkacağım. Yoksa kapatacağım.
Ara eleman dediğimiz bu nitelikli iş gücü yok olmak üzere.
ara eleman artık aranan eleman oldu. Sayıları azaldığı için de maaşları beyaz yakalı çalışanları katladı.
Makine mühendisi 35 bin lira, 30 bin lira maaş alırken onun yanında çalışan presçi 50-60 bin lira maaş alıyor.
Beyaz yakalı olmak, yani masa başı işi sahibi olma isteği Türkiye'de iş hayatında zaman içinde bir dönüşümü başlattı.
Şu anda mavi yakalılar, hatta gri yakalılar beyaz yakalılardan daha yüksek maaş alıyor.
Ara eleman artık aranan eleman olduğu için özellikle sanayi bölgesinde asgari ücretli işçi çalıştırmak çok zor. Asgari ücret kağıt üzerinde 17.002 lira ancak sanayi bölgesinde en düşük maaş 27-28 bin lira.
Kalfa yok, çırak yok, usta zaten olmayacak. Bazı meslekler yok oluyor.
Bu fabrikada demirleri taşımak için vinç kullanılıyor ancak şöyle bir durum var. Bu vinçler arıza yaparsa onu tamir edecek bir elektrikçi yok. Aslında vardı ancak ayrıldı. Yerine yeni elektrikçi henüz bulunamadı.
Tezgah başında diye tabir edilen makine işçisi bulmak neredeyse imkansız.
Mesleklerimizi devredecek mirasçılar arıyoruz.
Bu durum mobilya sektöründe de aynı, otomotivde de
Bugün çıraklar bile asgari ücretten aşağı almıyor.
El emeğinin çok değerli olduğu noktalardan birisi de otomobil tamirhaneleri. Mesela 15 yaşındaki Burhan'ın aylık kazancı asgari ücretin üzerinde ve bugün bu dükkanda çalışan bir ustanın aylık geliri 70 bin lirayı geçiyor.
ve inşaat sektörü.
İşçiler 1500 lira alıyor. Usta bazı da 3000, 3500 lira, 4000 lira. Ama yukarı katlara çıktıkça fiyatlar iyice artacak.
Kalıpçı, sıvacı, demirci ve tesisatçı. İnşaatlarda eleman bulmak gerçekten zor ve yevmiyelerin günlük tutarı 3500 liradan başlıyor, 5-6 bin liraya kadar çıkıyor. Aylığa vurduğunuz zaman bir inşaat ustasının geliri 150 bin lirayı buluyor.
İnşaat mühendisi 30 bin lira maaş alırken oradaki günlük yevmiyeyle çalışan kalıp ustası 100 bin lira maaş çalışıyor.